Sermet. Korkma. Çocuk kucağına çok yakıştı. Yok be abi, böyle iyi. Allah'ın izniyle anasını da Ali'yle evlendirdiğimiz zaman bir sıkıntımız kalmayacak. Hadi bakalım. Allah tamamını erdirsin Ali Bey. Hayırlısı abi. Sermet bak dediğim gibi, yarın orada kendini kaybetmek yok. Yani bana söz verdin, o koşulda aradım. Yok be abi, niye öyle bir şey olsun ki? Ev bakacağız, geleceğiz. Yalnız o silahtar bey bizle beraber gelmeseydi iyi olacaktı ama... ...yapacak bir şey yok. Allah tarafından. Oraya yalnız gitseydin neler olacağını tahmin edebiliyorum çünkü. Hadi abi selametle. Eyvallah. Bay bay değerli amcaya. Bay bay. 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 Oh. Top oynayalım mı? Evet. Oynamak ister misin? Hadi o zaman. Ne zannediyorlar bunlar beni ya? Ha? Benim karşıma bir ordu çıksa değişir mi bir şey? Değişmez değil mi? Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi? Beni gördüklerinde çok şaşıracaklar. Sen de gelmek ister misin? Denizde narini görürsün. Ya da istersen denizde narini alayım getireyim buraya. Bakın Şahidi benim bir yabancı olduğumu düşündüğünüzü biliyorum. Ama ben bir profesyonelim. Benimle konuşmanızın sizin iyiliğinizi olduğunu anlamalısınız. Hadi kızım, anlat. Çekinme. Bütün sıkıntılarından bahset. Şahmet Bey, söyledim. Sizin burada bulunmanız doğru değil dedim. Yine de geldiniz. Baba bari karışmayın. Hastayla baş başa olmam lazım. Kendim, ama böyle de olmaz ki. Sen niye sesini yükseltiyorsun? öyle o şey oldu. Kız ailemizin kızı. Aile terapisi yapalım. Hadi başla. Şahmet Bey, terapinin seyrini bozuyorsunuz ama. Anlat kız. Ee, şey doktorcum ben 17 yaşında evden kaçtım işte İstanbul'a geldim. <laughs> Onları anlat. Neden kaçtın, niye kaçtın, ne zaman kaçtın, kimle kaçtın? Her şeyi anlat. Hani o benim üvey babam olacak şerefsiz terzi var ya ondan bahset. O abin olacak Mehmet Kansız'ından bahset. Zafer'den bahset. Görüyor musun doktor aile terapisi işe yarıyor. E, doktorcum ben böyle şey bir ailede büyüdüm. Yani e, daha ben küçücükken çocukken... Ama olmaz ki. Yani sen çok geriye gittin. O çok uzun sürer. Altı ay seni mi bekleyeceğiz burada? Daha yakına gel. Şey affedersiniz. Doktor sensin. Sen iyi bir doktorsun. Sana güveniyorum. İşte, e, doktor e, abim. E, ben böyle... Biz yani çok vahşi ama çok da böyle... İyi de çocuklardık. Çocukken. Atlanat at. Birkaç at. hareket göstereceğim sana. Hadi. Ay Sema abla. Çok güzel bebeklerim varmış. Beraber oynayalım mı? He? Dokunma kirletirsin. Ben giydireceğim. Bırak kız. Kendisi giydirsin bebeklerini. Ama amlan ya. Şşşt. Aman. Atan alır spor. Lan kaçan topu küçükler alır. Fıçı gibi olmuşsun zaten. Az hareket et. Çağatay'a senin de buran yırtılmış... ...eve gidince dikelim unuttun mu tamam mı? Dikecek iğne iplik mi var abla ya? Niye anlayabiliyorsun şuradan? Bebeğim ah. yanıyor! İmdat! Ya Cihan ne yapıyorsun sen ya? Cihan! Ne ya. yapıyorsun bakayım ablanın bebeklerini? Ya anne bir kemiklerine kıracağım seni. Kesin Anne bebeğim yanıyordu. Can... kızım, ben sana demedim mi kibritle oynama diye ya? Ne? Yürü seni banyoya kitleyeyim de aklın başına gelsin senin. yürü. Kız Siz yaptınız bunu? Güzelim bebek. oynardım, niye yaksın ki abi ya? Ama niye Hadi, Oynardık ya. hadi yürü. Göreceğiz sen şimdi. Zaten burada aç için uyuyamıyoruz. muyuz? Bari birazcık eğlenelim. Şişt, hadi gel kalk kalk kalk. kalk. Hadi sen de. Nereye? Gidiyoruz gidiyoruz hadi. Ya git bir susun. Bir şey yap. yeah <laughs> Aa, baba işedin mi sen? Ben, ne işe sen? Şey o su dökülmüş. Oraya su koymuşsunuz. Tamam bir su döküldü belli de. Aa Recep'im. Korkulu rüya mı gördün sen? Ha, korkulu rüya gördüm. Koymuşsunuz musunuz o sığımı bir şey? Döküm şu bak ya. Geri zekalı. Gülme lan, geri zekalı. <laughs> ben de şimdi altımı yapacaktım ha. Ya yani gülmeyin, gülmeyin. Dönecek şimdi. Çocuğum gülünür mü? Hastalık mı? <laughs> Hastalık <laughs> dedi. Zamanımız çoktan doldu Sermet Bey. Bu şekilde verimli olamayız. Ee, Şadiye Hanım'a konuştuklarımızı düşünmesi ve özümsemesi için... ...biraz zaman tanımak lazım. Tamam mı? Otur. Hızlandırılmış kur yapacağız. Sen düşünmesi gereken şeyleri söyleyeceksin. O da burada düşünecek. Sen söyle sen de düşün. Abim. Abim benim ya, abim canım abim benim ya. Sen benim için çabalıyorsun ya, ben biliyorum anladım ama yani... ...benden geçmiş, değil mi? Ya benim hayatım roman yani. Abi, bak bu terapi işi böyle zenginler için yani, zengin şeyleri kesim için. Aman, hiç derdin olmayacak. Öyle yediğin önünde, yemediğin arkanda olacak. Öf, böyle sıkılacaksın, bunalacaksın, ne yapacağım? Terapiye gideceksin, yalan mı? Yani yoksa bu Olmaz böyle, çok para gider. Şadiye, ben var ya bu kurşun cerrahisi işinde uzman oldum. Şu silahı iki milim sola kaydırdığım zaman hafıza merkezini alırım. Ya bir şey olmaz. Yine konuşursun, yürürsün. Geri zekalı, geri zekalı dolanırsın ortalıkta. Ablan seni gördüğü zaman acır yanına alır. Anlatabiliyor muyum? Sana diyorum ki, ben faydasını gördüm. Hadi, şimdi sıra sende. Ta tamam. Tamam abim. Biz devam edelim doktorcuğum. Ee, çok faydasını görmüş abim. Sen çok yardımcı olmuşsun. Ben çok umutlandım yani kendi adıma. Şadiye bana laf sokma yumruğu yedin mi... ...Medine dilencisi gibi yapışırsın yere. Uğraşıyoruz sana. Sinirlenmeye başladım ben. Çok kötü sinirlenmeye başladım. Abi, Ankara'dan misafirler geldi abi. Ben bahçeye aldım ama... Siz devam edin. istersen şimdi öde borcuna. <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. <laughs>